Selamünaleyküm, merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız şükürler olsun, iyiyiz. Neredeyim? Erken gelmişim bugün. Simitimi yedim bu sefer. Sessiz yedim. Bizimkinleri bekliyorum. Bizimkinleri bekliyorum. Erken gelmişim. Dedim ya bizim e, şeyimiz e, buraya hastaneye gelen saatim şeyimiz m, saatli. Daha doğrusu hepsi saatli de buraya tek tük geldiği için e, ben dedim daha çok geç kalmayayım. Bizimkinleri bekletmeyeyim, ben bekleyeyim. <laughs> Çıktım geldim. Geçen hmm, cumartesi günü Ege cüzdanını unutmuş. Düşürmüş daha doğrusu serviste. Serviste şaka yapmış. Anne diyor son dakika vermeseydi diyor e, şeyleri e, bu bankamatik kartları falan var. Onları dedi iptal edecektim dedi. Allah'tan hemen şaka şaka demiş vermiş. Ay Allah sabahtan sıcak başlayacak. Babam bugün dişi çekilecek. Dün zaten babalar günüydü biliyorsunuz. Ee, akşama kadar bizimkinlerdeydik, evdeydik, babamlarlaydık. Akşam eve geldik. Vallahi birer duş. Ee, zaten yemek yemedik, geç yemiştik bizimkinlerde. Bir ay çay içtik. Ondan sonra akşam ilerleyen saatte vurduk kafayı yattık. Vallahi çok aşırı sıcak. Ee, artık durulmayacak vaziyette. Artık hava durumunda hep sıcak e, şeylerini e, duyarsanız eğer yağmur, çamur, kar de dersek şaşırın yani. Öyle söyleyeyim ben size. Yani duymayacağınıza göre çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Yavaş yavaş hareketlenmeye başlamış hastane. Birazdan bu kan bölümündeyim. E, kan bölümü e, güzel bir yoğunluk olur. E, inşallah bir sıkıntı yaşamadan diş çekimi de biter babamın.
İyi günler, iyi günler, iyi günler. Ay ne yapıyoruz? Çıktık. Eve geldik. Vallahi inanır mısınız? Şöyle bir duş aldım. Ee, biraz kendime geleyim dedim. Biraz gergin bir gün geçti benim için. Ablamın için de öyle söyleyeyim size. Şimdilik işim bitti. Şu bezimi şöyle koyayım. Bir kahve zamanı. Gün içinde kahvemi içtim mi içtim, yalan yok. Ama e, inanır mısınız? Pertimiz çıktı. Eve geldim. İlk başta onu anlatayım. Eve geldim, bir duş aldım. Biraz dinleneyim dedim. Neden dinlenme gereği duydum? Aslında e, ay şeker koydum ben ya. Of, kafaya bak. Kafa karıştı iyicene. İnanır mısınız? Neyse. Şeyi söyleyecektim. Şekerli içelim. Belki şekerimiz düşmüştür. <laughs> Öyle söyleyeyim bari size. E, kahve yapacağım şimdi. Yaptım daha doğrusu da hemen şey yapacağım. Eve geldik. E, işimiz bitti hastanede. E, babamgile geçtik. Üç tane diş çektiler. Kaplamalarını çıkardılar. Dedim üç tane fazla değil mi? Bir tanesi zaten sallanıyor dedi. Hani çok bir işlemi yok dedi. İyi tamam o zaman dedim ben de. Şöyle alayım ben sizi de. Hah, şey olmasın. Ee, rüzgardan çok etkilenmeyeyim diyeceğim de ister istemez bayağı bir rüzgar var. Ama hava çok sıcak. Sabahtan biraz iyiydi. Sonradan biraz daha sıcaklamaya başladı. Akşam zaten benim de pertim çıktı. Ne diyordum? Üç tane diş çektiler. Ee, bayağı bir kaplamaları falan çıkarttılar. Şu alttaki bir tane kaplaması e, bayanı da zorladı. E, yani diş e, doktorunu da zorladı. Babamı da zorladı. Bizi de ecel teri döktürdü diyebilirim. Hani ben o masada otursam bu kadar e, gerilmezdim yani. Ablam işte şöyle yapıyor, Gülizar hani sakin ol gibicesinden falan. Ya babam orada şey yaptıkça kadın uğraşıyor, çat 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 hani bir şeyler yapmaya çalışıyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Neyse en sonunda bayağı bir zorladı. Kadın da dedi ki hatta dedi bu nasıl kaplamaymış ya falan dedi. Bayağı bir e, şey yaptı. E, ne onun adı?
İşte tabii diş çekildi. Ondan sonra bize dediler ki şey e, bir saat sonra dediler e, tekrar gelin. Şöyle yapayım ben size. Bir saat sonra tekrar gelin dedi. Saat şu anda üç buçuk düşünün yani. Dedi bir saat sonra tekrar gelin dedi. İyi tamam dedik, artık dedik git gel yapmayalım. Aşağıda oturduk kafeteryaya, işte biraz çay kahve bir şeyler aldık ettik. İçiyoruz. Ondan sonra yukarı çıktık. Dediler ki kaplama şey olacak. Ee, bir tane şey varmış. Hmm. Yani bu bağlantı şeyleri artık nasılsa kaplama gibi bir şeymiş işte herhalde, neyse. Dediler ki bunları yapacağız. İyi tamam dedik. Ondan sonra işte e, kaplamayla protezin işte ödemesi yapılacak. Ayın bir Temmuz'a kadar gelmeniz gerekli dedik. Biz bir Temmuz'da bizim dedim üniversite dedim kontrolümüz var. E nasıl yapacağız? Bizim de sadece dedi ölçüm şeylerimiz dedi e, belirli günlerde dedi ve bir Temmuz'da almak zorundayım dedi. E nasıl yaparız, ne ederiz falan. İşte saatiniz kaç dedi. Hani oradaki randevunuz kaç dedi. Dedim dokuz buçuk gibi. Tam o zaman ben buraya bir buçuk yazayım dedi. Olmazsa erken saatte gene gelmeye çalışın dedi. Gelebiliyorsanız da, da gelin dedi. Ama dedi o gün işim bittiğinde gelin dedi. İyi tamam dedik. Öyle bir randevulaştık. Ondan sonra işte dedim ya aşağı indik işte kafeteryada şey yaptık. E, dediler ki ödemesini yapılacak. İyi tamam yapalım. İşte oturuyoruz. Babam hemen dedi ödemeyi yapalım aklımızdan çıksın. Ablam dedi ki baba dedi birine kadar dedi ödemeyi yaparız. Baba dedim hallederiz falan. İşte reçeteyi falan verdiler. Neyse reçete için gittim. E, reçeteyi de işte cuma günü antibiyotik aldığımız için doktor tekrardan bir antibiyotik yazdı. İşte gargara falan yazdı. Tekrar bir ağrı kesici yazdı. E, şey e, cuma günü antibiyotik aldığımız için e, şu anki antibiyotiği şey karşılamıyor dedi. E, ne yapacağız ne edeceğiz, işte gargara falan var dedik. Hani ağrı kesici önemli değil. Yani evde de aldığımız vardı geçen. E, dedi ki hani reçeteyi bölmeyeyim. Hani sonra sıkıntı yaşarsınız falan filan dedi. İyi tamam dedim, bir doktora bir soralım. En azından bir şey olsa dedik elimizdeki antibiyotiği kullanmaya devam ederiz. Neyse içeri girdik çıktık. E, işlem bitti. E, şey ne onun adı? Ha, elindeki antibiyotiği kullanın dedi. E, gargara içinde dedi tuzlu su gargara yapsın. Zaten de ağrı kesici elinizde vardır mutlaka dedi. İyi falan tamam dedik. Ondan sonra kalktık gittik eve işte. Babama dedik yat biraz uyu dinlen bilmem ne. Ondan sonra işte çıkacağımıza yakında zaten bir çorba içirdik, bir ağrı kesici içirdik. Hani ilerleyen saatlerde narkozun etkisi geçtiği için bayağı da bir iğne vurdu falan. Ee, babamın en sevmediği diş iğne. <laughs> Neyse kalktık gittik şeye, eve gittik işte ondan sonra şey yaptık bitti. Dedik hadi baba dedik iyi misin? İyiyiz. Biraz da dinlendi etti, kendine de geldi. Ee, şeyde e, konuşması da falan iyice şey oldu etti. Ondan sonra hadi dedik biz gidiyoruz. Yolcudur Abbas bağlasan durmaz muhabbeti. Çıktık gittik. Neyse dur olayı söyleyeceğim. Evdeyiz.
Babamı ilk bir yatırdık. Nazlıgil'in oturma odasının böyle bir bölme gibi bir şey var. Şöyle düşünün. Şurada şunu şöyle göstereyim size. Şu köşede böyle bir yer var. Sağ tarafta. Ayağımı bir vurdum. Küçük parmağıma, serçe parmağıma. Bittim bittim. Babamı tam yatırdık. Hani uyu muyu dedik ya, ben böyle yapıyorum. Ablam koştu geldi. Kedi koşarak kaçıyor yanımdan. Ama var ya, bağıracağım bağıramıyorum. Canım yandı. Böyle içimden böyle bir şeyler parçalandı. O kadar kötü oldum ki serçe parmağını vurduğunuzda anlarsınız. E, serçe parmağını e, vuranlar anlar. Öyle söyleyeyim. Benim derdimden öyle anlarlar. Bittim bittim. Şimdi serçe parmağımı vurdum ya. Şu yan taraf sızladı. Ama öyle böyle değil. Şimdi biraz dinlendim. Biraz biraz basıyorum gene iyi kötü üstüne. Alt tabanım geliyorum. Alt tabanıma vuruyor ağrı. Şey yaptım, topallaya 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 geldim. Öyle söyleyeyim size. Bayağı bir rahatsız etti beni. İşte buz falan koydum. Soğuk şey yaptım ettim. Dedim ya, dinlendim biraz. O kadar kötü zonkluyor. Bildiğiniz zonkluyor. Zaten pertim çıktıydı. Bir de ayak üstüne ilave oldu. Serçe parmak iptal. Yani ama şey, ilk başta şey vurunca böyle çat dedi. Allah dedim inşallah kırılmamıştır. İşte ablam diyor ki hani parmaklarını böyle oynat falan filan. İşte baktık şişmemiş bir şey olmadı ama zorluyor. Zorluyor. Bayağı bir ağrı var. Bir ağrı kesici içsem mi diyorum ama şey, pardon. Dediğim gibi e, hani kırılsa şişse etse zaten duramam. İlk sıcağıyla ablam dedi anlamazsın etmezsin dedi ama artık akşama ne olup ne kalacağımız belli olur büyük bir ihtimal. Vallahi çok bir şey yapmadım. Geldim şöyle bir çorba yaptım. Pratik dedim. En basiti o. Yani e, biraz gel geçir gibi olacak ama yapacak yok bir şey yok. Mercimek düdüklüye attım vallahi. Ondan sonra indirdim hemen tencereye aldım. E, blenderdan geçirdim. Koydum, şu anda sıcak. Eğer yemek saatine kadar da biraz daha soğursa da ısıtırız Allah'ın izniyle. Ne yapalım şimdi, ben bir kahvemi içeyim, ben biraz daha dinleneyim. Çok da ayakta durdum ama keşke oturarak konuşsaydık. Kahveyi yapmaya gelirken dedim bir konuşayım. Bu arada İran'la e, Irak arasında bir savaş var biliyorsunuz. E, Allah yani ne diyeyim, Allah yardımcıları olsun. E, hani bu şey yani şey olarak hmm, yani Allah yardımcıları olsun derken hani aslında şey e, savaşın olmamasını istiyoruz, şey yapıyoruz e, ama bu e, olan halkı oluyor. Hani oranın e, yaşayanına, halkına oluyor. Ondan diyorum ya, onların Allah yardımcısı olsun. Bu işte savaşlar bilmem neler artık e, şey Hani bizim gibileri etkiliyor. Hani böyle şey e, orada yaşayan e, kişileri etkiliyor. Ondan diyorum, onlara Allah yardımcısı olsun. E, bilmiyorum artık sonumuz ne olacak, bilmiyorum artık. E, şey öyle konuşamadım da. Zaten ayağım ağrıyor. Neyse tekrar görüşürüz. Kahvemi içeyim, biraz dinleneyim. Tekrar görüşürüz Allah'ın izniyle. Ben geldim. <laughs> Ay ne yaptık? Ee, duşumu aldım geldim. Gün bitti benim için. Ne yapalım? Artık içeri geçelim, içeride konuşalım. Şöyle e, içeceğimizi alalım. İçeceğimiz ne? Papatya çayı. Her zaman e, şey olacak diye bir şey yok. Ne onun adı? Kahve. Aldım. Dökmeden gideyim diye. Mavi nerelere kaçtı bilmiyorum. Ege az önce bir sıkıştırdı biraz. Ondan sonra televizyonum da açık bu arada. Klimam da açık. <laughs> Klimam da açık. Ee, şey haberleri izliyordum bu arada. Duşumu aldım. Dedim bir papatya çayı yapayım geleyim. Ee, ne yaptık? Valla biraz kestirmişim. Yalan yok. Çorbayı yaptım. Telefonun sesiyle uyandım. Terlemişim bu arada da. Ee, Sezgin geç gelecekmiş. İyi tamam dedim. Ege gelmiş. İçeri girmiş. Odasına geçmiş. Bir güzel. Ee, şey e, hiç ruhum duymamış. Öyle söyleyeyim ben size. Neyse şey e, telefon sesiyle uyandım dedim mi? Ege girmiş direkt hemen kendi anahtarı olunca tık tık, öbür türlü olsa zile basıyor da zilde de bir sıkıntı var. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bazen çalıyor bazen çalmıyor. Aşağıda mı sıkıntı var, burada mı sıkıntı var bilemedim. Onu bir yöneticiyle mi konuşmak lazım? Genel mi bir tek bizde mi acaba? Belki de buradaki düğmede ya da buradaki diyafonda. Neyse dediğim gibi anahtarla girince e, sesini mesini duymamış. O kadar derin uyumuşum yani. Ama çok bir şey uyumamışım ama gene de e, şey hmm, duymamışım yani. Ay yüzüm kupkuru olmuş. Her banyo günü yüzümü sabunlarım. Şey e, bir nemlendirici süreyim. Demek ki o kadar yağlı değilmiş ki aşırı derecede kurumuş. Ne diyordum? Ee, işte e, çorba hazır olunca dedim e, bugünlük böyle olsun dedim, ne yapayım. E, gene de iyi olmuş. Ege ben aç değilim anne dedi. Ne yaptın dedi. Çorba yaptım annem dedim. Anne ben aç değilim zaten dedi. Sezgin de geç gelecekmiş. İyi dedik. Çorbamız hazırdı. Sıkıntı yok. Acıkan içsin. Ee, ben kalktım.
İşte şey, dengesiz uyudum ya, esner dururum. Ya gece uyumayınca esnerim ya da e, şey böyle gündüz dengesiz uyuduğum zaman. Ee, o akşam ezanı okunuyor. Ee, akşam mı? Yok ya, yatsı. Yatsı yatsı. Duşumu aldım, çıktım. Klimamı da açtım. Artık dedim benden bu kadar. Dedim ya daha Sezgin gelmedi. Bak düşünün yani. Tabi biraz geç geleceğim dedi ya artık. Ne zaman gelirse. Ya şey e, haberlerde izliyordum. E, haberlerde şey diyor. E, ne onun adı? Hatta sizden yanlış olmasın diye şey yapacağım. Telefondan okuyacağım. Bu aile hekimliklerinde rapor alınıyordu biliyorsunuz. Bazı raporları da vermiyorlardı biliyorsunuz. Dur büyük bir ihtimal. E, sağlık ocakları, aile hekimlikleri dediğim şeyden. Artık e, yedi tane şeyi m, raporu ücretli olarak vereceklermiş. Sürücü raporu yani ehliyet, e, sporcu raporu, durum bildirir tek hekim raporları, hac umre için parmak izi raporu, iş sağlığı güvenliği raporu, akli meleke e, raporu, yivsiz av tüfeği raporu demiş. on beş Haziran'dan itibaren yani yürürlüğe girmiş. Değil mi? Evet, on beş Haziran'dan itibarense ama yeni haber yapmışlar ve benim de yeni haberim oldu açıkçası. Ücretli olarak yapıyorlarmış. Aşağı yukarı hani şey, tabii bazı şeylerde bir iki yüz elli muhabbeti geçiyor ama hepsi mi iki yüz elli yoksa birkaç tanesi mi böyle şeyler, onları bilmiyorum açıkçası. Ama e, dokuz saat önce demiş bir tane şeyde de ücret listesi yapılmış. Tek hekim sağlık raporu üç yüz lira. Ee, tek hekim sağlık raporu aile hekimliği olarak demiş iki yüz elli lira. Sağlık kurulunda bin iki yüz elli lira. Ha, genel olarak söylemişler bunları şey olarak. Ee, silah ruhsatı için sağlık kurulu raporu bin beş yüz lira. Sürücü raporları tek branş üç yüz lira. Sürücü raporu iki branş dört yüz elli. Sürücü raporları sağlık kurulu yedi yüz elli. Uçucu bunlar şey, bu bir şeyde sağlık kurullarında olan değil herhalde. Ha, bu, bu dediklerim başka özel hastanelerde ya da buralardaki fiyatlarını söylemişler. Benim sadece ilk başta saydıklarım e, aile hekimliklerinde yapılıyor. Ücretli bir şekilde e, aile hekimlikleri de vereceklermiş. Bu da e, neyi gösteriyor bize? Şeyi e, siz söyleyin. Hani hastanelerde o kadar saat bekleyip e, ya da böyle hani o gün hani işlemini bitirip olacaklar. Sağlık ocağı saatleri, çalışma saatleri boyunca büyük bir ihtimal alabilecekleri, yani kolaylık sağlayacak bir yandan da. Bir de şeymiş.
Pardon, çok özür dilerim. Vallahi gerçekten esnediğim için bilinçli bir şekilde değil. Ee, bu online olarak da böyle bir şeyler yapılacakmış herhalde. Randevu şeyiyle mi bilmiyorum artık. Ee, öyle bir şeyler ileriki zamanlarda, şu anda daha yavaş. Ee, ileriki zamanlarda büyük bir ihtimal daha da e, şey hmm, hızlanır diye düşünüyorum. Ya olan biten e, bunlar işte. Böyleyiz. Başka gündemden haberler. Antalyalılar hazır mısınız? Başlıyor demiş. Ne başlıyor? Sıcaklar başlıyor. Ay ay. on yedi Haziran iki bin yedi. Of, yarın başlıyor demiş. Of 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 of. Ara zam gelişmeler. Gök gürültülü sağanak için yağış ve uyarı verilmiş. Nereye verilmiş acaba? Emeklinin beklediği haber işte Temmuz zamlı maaş demiş. L G S kitapçık. Aileler sınav tekrarı istiyormuş. Ay size de böyle haber sunuyormuşum gibi oldu da size söylerken bir yandan da ben okumuş oluyorum. T Y P ve U Y P personeli görevlisi sona ereceği tarih belli oldu demiş. Patili dostlara özel. Ay patili dostlara özel demişken e, şey lütfen kapılarınızın önlerine böyle bir kap. Ya yoğurt kovası olur, böyle peynir ko- şeyi kabı olur. Hani böyle yoğurt kovası illaki vardır. Boşalıyordur, çöpe atıyorsunuz bunu. Ya da sokakta gördüğünüz bir e, kabın içine böyle temizleyip böyle hemen bir su koyabilirsiniz. E, gerçekten yazık günah. E, şey sıcaklarda. Hani sıcaklar diyoruz ama soğuklarda da aslında etkileniyorlar. Bunlar soğukta da düşünüyoruz. Ay soğukta ne yapıyorlar, ne diyorlar? Kedi, köpek böyle hani börtü böcek bile o sudan, koyduğunuz sudan faydalanırlar. Lütfen duyarlı olalım. Elimizden geldiği kadar. Eğer evinizde böyle e, kedi, köpek ya da böyle bir şeyler besliyorsanız dışarıya e, mama bırakabilirsiniz. Ya da e, imkanlarınız dahilinde mama alıp dışarıdan böyle marketlerde böyle küçük küçük paketler satılıyor. E, böyle bir markete uğradığınız zaman da olur. E, böyle ufaktan da olsa kaplara böyle koyabilirsiniz. E, şey ya da yemek de koyabilirsiniz. Bazı kedi ve köpeklerimiz böyle dışarıda beslenen hayvanlarımız e, yemek de yiyorlar. E, tabii bazıları seçici olsa da bazısı da yiyor yani, öyle söyleyeyim size. Onun için lütfen duyarlı olalım. Zarar vermeyelim. Ee, bir de şey, neyin adı? Ya elimizden geldiği kadar yardımcı olalım diyeyim ben size. Ay meyve sebze fiyatlarının arttığını söylüyorlar. Ya artık şey, ne onun adı? Hmm, Mevsiminde yetişen meyve sebzeler de gerçekten şey yüksek fiyatta. Halden şeye pardon e, çiftçiden böyle üretenden e, çıkıyor, hale geliyor. Yani gelene kadar zaten aracılar zaten koyuyor. Hale geliyor, halci koyuyor. Sonra oradan pazarcıya ulaşana kadar zaten e, pazarcı da zaten ister istemez bir şeyler kazanmak için bir şeyler koyuyor. Böyle böyle katlan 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 tüketicinin eline gelene kadar gerçekten biraz e, fahiş fiyatlar oluyor. Onun için ne diyelim? Bugünlük bu kadar diyelim. Ben e, yoruldum. E, biraz da e, dinleneyim. Şu ayağım gerçekten sık sık buz koydum. Artık ağrı kesicinin içtiği şeyle mi, ağrının şeyiyle mi bilmiyorum.
Ondan sonra bir uyku.
Su hali var. Yüzümden de belli olduğu gibi biraz yorgunluk var ister istemez. Ne yapalım? Zaten Sezgin de yok. Biz, ben de kapatacaksınız. Ee, ben de idare edin diyeyim artık yani. Ee, ne yapalım? Bugünlük bu kadar diyelim. Hani sürekli Sezgin varmış gibi konuşuyorum yanımda ama değil. Hani kapanışlarda bazen elimizden geldiği kadar e, Sezgin'le kapatmaya çalışıyoruz. Hani böyle bir e, ne diyeyim size, konuşacağımız konu oluyordur, bilmem nedir falan filan, öyle bir şeylerimiz oluyor. E, yani birlikte konuşuyoruz böyle e, nasıl aile e, şeyimiz olduğu için tabii Ege e, çok katılmamakla birlikte e, yapacak bir şey yok. Saygı duyuyoruz. Kendi tercihi. E, zaten genelde de zaten e, bir tek Ege değil. E, çoğu arkadaşımız, eşimiz, dostumuz diyelim. Aileden olsun, dışarıdan olsun. E, çok da e, hani ekran önüne çıkmak istemeyenler var. Ondan dolayı saygı duyduğumuz için yapacak bir şey yok diyelim. Ne yapalım? Bugünlük bu kadar diyelim. Benim e, şeyim gözüm haberlere takılıyor. Sürekli ona bakıyorum. Biraz telefondan haber karıştırıyorum. Şey diyeceksiniz ki televizyonda izlediğin haber yetmiyor mu? Yok. Bazen televizyonda izlediklerimizden artı haberler daha çıkabiliyor. Ee, öyle takılıyoruz. Zaten e, kimin elinden telefon düşmüyor ki desenize. Ne yapalım? Bugünlük bu kadar diyelim. E, papatya çayım içtim biraz e, şeye geldiydi. Şimdi iyice unutacağım. E, ay sinek. E, evin içine sinekler girmiş. Kapıyı pencereyi işte tam zamanda kapatmıyoruz ama ister istemez uçuşuyorlar. Ne yapalım, ne diyelim. Bugünlük bu kadar diyelim. Sürçülisan ettik, affola. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Esnememek için zor tutuyorum ama yapacak bir şey yok artık. Ne yapalım? Ee, baştan mı alalım? Sürçülisan ettik, affola. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.